Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu modelin yapılışını anlatacağım. Modelimiz çok güzel, oldukça da basit bir yapılışı var. Bunun için ben dört numara tığ kullandım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. İlk başta yirmi dört tane zincir çekerek başlıyoruz. İlk çektiğimi saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. yirmi dört tane olunca tekrar döneceğim. Evet, ben yirmi dört tane zincir çektim böyle. Şimdi ilk zinciri atlıyorum böyle, hemen dibine değil. Bir sonrakine hiç başına dolamadan tığımla giriyorum ve başına dolayıp alıp bir sık iğne yapıyorum buraya. Tekrar hiç başına dolamadan ve hiç zincir atlamadan hemen yanındakine tığımla girip bir sık iğne yapıyorum. Böyle. Hiç zincir atlamadan böyle sık iğne yaparak sıra sonuna kadar geliyorum arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz. Evet, ben sıra sonuna kadar geldim. Son zincirime de sık iğnemi yaptım böyle. Şimdi buraya dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. dört zinciri çekip bu şekilde çeviriyorum. Şimdi gördüğünüz buraya değil de buraya trabzan yapacağız. Trabzanı tam çekmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir tane başına doluyorum. Şuraya değil, onun yanındakine batıyorum. Tekrar göstereyim. dört zincirimi çektim. Başına doluyorum. Dibine değil, bir yanındakine tığımla batıyorum. Başına doluyorum, böyle çekiyorum. Şimdi buradan sadece iki ilmek çıkaracağız arkadaşlar.
Başına doluyorum. Sadece iki tane ilmeği çıkardım ve diğerleri kaldı. Tekrar başına doluyorum. Bir önceki trabzanı buraya yapmıştık. Şimdi sıradakine yapacağız. Buraya giriyorum. Başına dolayıp bu şekilde çıkarıyorum ilmeğimi. Ve tekrar başına dolayıp gene aynı şekilde şu iki ilmeği çıkaracağız sadece. İki tanesini çıkarıyorum, diğerleri kalıyor. Bir, iki tane trabzanımız var burada. Tekrar başına doluyorum. Hemen yanındaki zincire batıyorum sık iğneye. Başına dolayıp çekiyorum. Gene iki tane ilmek çıkaracağız buradan. Başına doluyorum ve sadece iki tane ilmeğin içinden geçiyorum. Diğerleri kalıyor. Üç tane olunca bitiriyoruz. Şimdi arkadaşlar üçünü bir çekeceğiz bunun. Başına doluyorum. Sadece şu üç ilme, ilmeğin içinden geçeceğiz. Başına doladım. Üç tanesinin içinden geçiyorum. Bir tanesi kalıyor ve bu ilmek de kalıyor. Şimdi tekrar başına dolayıp bu sefer de bu iki ilmeğin içinden geçeceğim. Böyle. Şimdi gördüğünüz gibi şurada bir boşluk var. Başına dolayacağım ve buradan ilmek çıkaracağım. Hiç zincir çekmiyorum buraya. Başına doluyorum. Bu aradan giriyorum. İlmeğimi aldım ve çıkarttım. Bir oldu. Tekrar başına doluyorum. İçinden giriyorum. İlmeğimi alıp çıkarıyorum. iki. Başına doluyorum. Tekrar buradan girip ilmeğimi çıkarıyorum. üç. Bir tane daha yapacağız. Başına doladım. Tekrar ilmeğimi çıkardım. Şimdi bunların hepsini birlikte çekeceğiz. Başına doluyorum. Hepsinin içinden geçiyorum ve buraya hiç zincir falan çekmiyoruz şimdi. Şimdi tekrar başına doluyorum. Şurada en son trabzanın yaptığımız yerin aynı yere batıyorum buraya. Başına doladım ilmeğimi. Son trabzanın dibine batıyorum. Böyle. Şimdi şu tek ilmek kalacak. Bu ikisini birlikte çekeceğiz. Başına doluyorum. Sadece iki ilmeğin içinden geçiyorum. Diğerleri kalıyor. Buraya şimdi tekrar üç tane trabzan yapacağız. İlk trabzanı yaptım. Tekrar başına doluyorum böyle. Hemen yan tarafındaki sık iğneden giriyorum. Başına dolayıp çekiyorum böyle. Şimdi gene iki ilmek çıkaracağız. Diğerleri kalacak.
Bunlar kalıyor. Tekrar başına doluyorum. Hemen sıradaki sık iğneden iki tane ilmeğin içinden geçeceğim şimdi. Başına doluyorum. Sadece iki ilmeğin içinden geçiyorum. Gördüğünüz gibi tığımda dört tane, şununla birlikte dört tane ilmek kalmış oluyor. üç tane gene yaptım böyle. Şimdi başına dolayıp ilk önce üç taneden geçeceğiz. iki ilmeğim kaldı. Böyle. Şimdi şurada iki tane ip var. Gördüğünüz gibi hiç zincir çekmedim. Oradan ilmek çıkaracağız. Bu ilmeğimi biraz uzatıyorum. Başına doluyorum. Şu ikinci ilmeğin şuradan, şu boşluktan geçiyorum ve bir ilmek çıkarıyorum buradan. İlk ilmeği saymazsak şunu bir oldu. iki, üç, dört. Bunların hepsini birlikte böyle çekiyorum. Gene buraya hiç zincir falan atmıyorum arkadaşlar. Tekrar devam ediyoruz. Bir tane böyle başına doluyorum. Gördüğünüz gibi şurada son trabzanın dibine batıyorum. Başına dolayıp böyle çıkarıyorum ilmeğimi. üç tane ilmek var şimdi. Sadece bir, ikisinden geçeceğiz. Diğerleri kalıyor. Şimdi tekrar başına doluyorum böyle. Sıradaki sık iğnenin içinden şuradan geçiyorum. Şimdi şuradaki iki ilmeğin içinden geçeceğiz. Başına doluyorum ve bunlar kalıyor. iki oldu şimdi burada. bir, iki. Bir tane daha yapıyoruz. Başına doluyorum. Sıradaki sık iğnenin içinden böyle geçiyorum ilmeğimi alıp. Tekrar şuradaki iki ilmeğin içinden geçeceğiz. Başına dolayıp tığımı çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi dört tane ilmek kaldı. Önce üçünden geçeceğiz. Başına dolayıp bu üçünden geçiyorum. Tekrar başına dolayıp iki taneden geçiyorum.
Hiç zincir falan çekmiyoruz. Şimdiki burada aradaki boşluğa şu fıstıklardan yapacağız arkadaşlar. Başına doluyorum. Şunu biraz uzatayım şöyle. Buradan gördüğünüz gibi şuradan. Şuradan ilmeğimi alıyorum ve çıkarıyorum. Baştakini saymazsak bir ilmek oldu şu anda. iki, üç ve dört. dört tane oldu. Hepsini birlikte tutup içinden geçiyorum böyle. Gene zincir falan çekmiyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Bir kez daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi burada zincir falan çekmedik. Başına doladım. Son trabzanın çıktığı yere tekrar batıyoruz. Başına dolayıp çıkıyorum. Böyle. Ve sadece iki ilmeğin içinden, şu ikisinden geçiyorum. Başına dolayıp böyle. İki ilmek kalıyor. Şimdi tekrar tığımın başına alıyorum. Hemen yanındaki sık iğneden buradan geçiyorum. İlmeğimi çıkardım. Tekrar şuradaki iki tanesinin içinden geçeceğiz. Diğerleri kalacak. Böyle. İki oldu şimdi burada. Tekrar başına doladım. Sıradaki sık iğnenin içinden geçiyorum. İlmeğimi alıp çıkarıyorum. Ve tekrar şu iki ilmeğin içinden geçeceğiz. Böyle. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört ilmek kalıyor. Şimdi üçünden birlikte geçeceğiz. Sonra da bu iki ilmekten geçiyoruz. Tekrar başına dolayıp. Hiç zincir falan çekmiyorum. Şimdi şu aradaki boşluğa fıstık yapacağız. Şuraya. Hemen başına doluyorum. Şu ilmeğimi biraz uzattım. Başına doladım. Şu ikinci ipin altından geçiyoruz. Buradan. İlmeğimi çıkarttım böyle. Baştakini saymasak dediğim gibi bir oldu. Başına doladım. Tekrar oradan geçiyorum. iki, üç ve dört. dört oldu. Şimdi bunun hepsinin içinden geçiyorum böyle. Bu şekilde fıstık yaptık arkadaşlar. En başa kadar böyle devam ediyoruz. Evet, ben sonuna kadar geldim arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi şurada bir tane sık iğnemiz kaldı. Şimdi son fıstığı da yaptım. Başın, e, hiç zincir çekmeden başına doluyorum. Buraya bir tane hem zincir hem trabzan yapacağız. Şöyle göstereyim. Başına doladım. Buradaki zincirden, sık iğneden diyelim, batıyorum. Başına dolayıp böyle çıkarıyorum. Bir ilmek oldu burada şimdi. Şunları hiç karıştırmıyorum arkadaşlar. Böyle yapıp bir tane den geçiyorum. Bir zincir oluyor burada. Şimdi tekrar tığımın başına alıp iki taneden geçiyorum. Ve tekrar tığımın başına alıp son iki ilmekten geçiyorum. Böyle. Şimdi buraya bir zincir çekiyoruz ve döndürüyorum böyle. Şurada gördüğünüz boşluğa batıp bir sık iğne yapıyorum buraya. Şimdi şuradaki fıstıkların başına ve şu aralara sık iğne yaparak sıra sonuna kadar geleceğiz. Şurada fıstığın başında iki tane ilmek gözüküyor. Tığımın başına hiç almadan bu iki ilmeğin içinden geçiyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Şu en baştaki e, yaptığımız şeyi tekrarlıyoruz arkadaşlar. Tekrar şu an boşluktayım. Bu iki ilmeğin altından geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Tekrar fıstığa geldim. Buradaki iki tane ilmekten geçip bir sık iğne yapıyorum. Boşluğa geldim. Bütün fıstıkların başından başına böyle sık iğne yapıyoruz ve iki fıstığın böyle ortasına sık iğne yaparak sıra sonuna kadar geliyoruz.
Evet arkadaşlar, ben sıra sonuna kadar geldim. Son fıstığın tepesine de bir sık iğne yaptım. Şimdi gördüğünüz gibi şurada bir zincirimiz var. Buraya da ortasından geçerek bir sık iğne yapıyoruz. Ortasına bir sık iğne yaptıktan sonra tam şu zincirlerin köşesine de bir sık iğne yapıyoruz. Böyle. Şimdi buraya dört tane zincir çekip bir, iki, üç ve dört çeviriyorum bu şekilde. Böyle çevirdikten sonra başına doluyorum. Zincirlerin dibine değil bir sonrakine aşağıda yaptığımız gibi trabzan yapıyoruz. Sadece iki ilmeği çekerek şu bir tane kalıyor. Bunlar kalıyor. Tekrar başına doluyorum. Bir sonraki sık iğnenin içine batıyorum. Gene aynı iki ilmek çıkarıyoruz sadece. Bunlar kalıyor. Tekrar başına doluyorum. Sonraki sık iğnenin başına batıyorum. Sadece iki ilmek, iki ilmeğin içinden geçiyoruz böyle. Diğerleri kalıyor. Aşağıda yaptığımız gibi. Şimdi ilk üçünden geçeceğiz, sonra kalanından geçeceğiz. Başına doluyorum. Üç tane ilmekten geçtim. Tekrar alıyorum tığımın başına. İki taneden geçtim. Gördüğünüz gibi şu trabzanlarla şu zincir arasında bir boşluk var. Buraya fıstık yapacağız. Bunu biraz uzatıyorduk. Başına doluyorum. Buraya batıyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane ilmek çıkardıktan sonra hepsini birlikte çekiyoruz. Böyle. Şimdi hiç zincir çekmiyorum. Aynı aşağıda yaptığımız gibi tekrar bu şekilde devam ediyoruz. Başına doluyoruz. Son trabzanın dibinden batıyorum tekrar. İki ilmeği birlikte çıkarıyorum. Bir sonraki sık iğneden batıyorum. İki tane ilmek çıkarıyorum.
Böyle devam ediyor arkadaşlar örneğimiz. Şimdi şu boşluğa bir fıstık yapacağız. bir, iki, üç ve dört. dört defa ilmek çıkardım. Hepsini birlikte çektim. Trabzan yapmaya devam edeceğiz şimdi. Hiç zincir çekmiyorum. Başına doluyorum. Son trabzanın dibinden tekrar batıyorum. Başına doluyorum. Sıradaki sık iğneden batıyorum. Ve iki tane ilmeğin içinden geçiyoruz. Şimdi şu üç tanenin içinden geçeceğiz. Ve sonra iki tane. Şimdi şuraya fıstık yapacağız. İlmeğimi uzatıyorum. bir, iki, üç ve dört. Dördünü birlikte çekiyoruz. Bu şekilde örneğimiz devam ediyor arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde geliyoruz. Evet, sıra sonuna kadar geldim arkadaşlar. Ben şimdi şuradaki dönüşü göstereceğim tekrar. Gördüğünüz gibi son fıstığı da yaptım. Başına doluyorduk aşağıda yaptığımız gibi. Şuradaki zincirin tam şuraya batıp buradan bir ilmek çıkarıyorduk aşağıda yaptığımız gibi. Gördüğünüz gibi başına dolayıp tığımın buradan bir zincir yapıyoruz. Böyle. Şimdi tekrar başına dolayıp iki taneden birlikte geçiyorum. Tekrar başına dolayıp son ikiden birlikte geçiyorum böyle. Sonra buraya bir zincir çekiyorduk ve döndürüyorum böyle. Ve tam buraya bir sık iğne yapıyoruz. Fıstıkların başına ve bu aradaki boşluklara sık iğne yaparak bu sıramızı da tamamlıyoruz arkadaşlar.
Sonrasında örnek hep böyle devam ediyor. Dediğim gibi çok güzel ve kolay bir örnek. Ben çok beğenerek yaptım. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.